Kredi derecelendirme kuruluşlarında geri vites. Türkiye ekonomisinin iki bin on yedi yılı ilk çeyrekte yüzde beş oranında büyümesi, ülke ekonomisine dair olumsuz bir resim çizenler tarafından beklenmiyordu. yüzde beşlik ekonomik büyümeyle Türkiye G yirmi ülkeleri içerisinde en yüksek büyüme oranına sahip üçüncü ve O E C D ülkeler arasındaysa ikinci ülke. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında bu kuruluşlar not indirmek için fırsat kollarken, Türkiye ekonomisinin gösterdiği bu performansa özellikle kredi derecelendirme kuruluşlarının nasıl bir tepki vereceği ve nasıl bir yol izleyecekleri merak konusuydu. Ülke ekonomisindeki yüzde beşlik büyümeye nasıl bir kılıf bulacak ya da bahane üretecekler? Not indirimi için olumsuz bir veriyi fırsat olarak görürken not artışı için nasıl hareket edecekler? İlk tepki Fitch'ten. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında Türkiye aleyhine oluşturulan negatif algı için adeta birbirleriyle yarışan finans çevreleri ve derecelendirme kuruluşları şimdi ekonomik büyüme oranıyla şaşkın. Kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye değerlendirmesinde ilk tepki Fitch'ten geldi. Fitch, Türkiye ekonomisinin iki bin on yedi yılı ilk çeyreğinde gerçekleşen yüzde beş büyümeden sonra ekonomik büyüme beklentisini yüzde iki virgül üçten dört virgül yediye çıkardı. Yani on beş Temmuz sonrasında not indirmek için fırsatı kaçırmayan Fitch, bu kez geri adım atmak zorunda kaldı. Fitch'in iki bin on yedi yılı için öngördüğü yüzde dört virgül yedi, Türkiye'nin orta vadeli programında O V P belirlenen yüzde dört virgül dörtlük ekonomik büyüme rakamından da yüksek. Aslında kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye değerlendirmelerinde kendi belirledikleri kriterleri göz ardı ederek kendileriyle çelişkiye düşüyorlar. Ayrıca ekonomik ve siyasi belirsizlik bulunmamasına rağmen not indiriminde bulunan kredi derecelendirme kuruluşlarının çifte standart tavırları ve öne sürdükleri gerekçeler hep boşa çıktı. Bu yüzden kredi derecelendirme kuruluşları hep eleştirildi ve eleştirilmeye devam ediliyorlar. Kredibilite konusunda ciddi kayıplar yaşadılar. Revizyon kredi notunda da olmalı. Kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'ye verdikleri notlarda Türkiye'ye yıllarca çok haksızlık yaptılar. Düşünün ki bin dokuz yüz doksan dört yılından iki bin on iki yılına kadar Türkiye yatırım yapılabilir seviyede notlandırılmadı. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda ülkeye verilen notlar ülkenin içinde bulunduğu siyasi belirsizlik ve ekonomik risklerden dolayı anlaşılabilir. Ancak kredi derecelendirme kuruluşlarını iki binli yıllardaki Türkiye tavrınınsa makul bir gerçekçesi, gerekçesi yok. Çünkü Türkiye iki bin iki sonrasında makroekonomik göstergelerinde ciddi bir başarı sağladı. Örneğin büyüme hızında, gayri safi yurt içi hasıla miktarında, kamu maliyesinde, kişi başı gelirde ve diğer ekonomik göstergelerde.
Tüm bu başarılı sürece rağmen Fitch, Türkiye'nin notunu ancak iki bin on iki yılında yükseltti. Moody's ise iki bin on üç yılında. Yani uzun süre ülke ekonomisinin başarısı görmezden gelindi. Bu kadar zor yükselttikleri notta indirim yapmadaysa oldukça becerikli ve hızlı davrandılar. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında ilk yaptıkları iş Türkiye'nin notunu düşürmek oldu. Bu kuruluşların Türkiye'de mevcut riskleri bir kenara bırakalım, olası bir risk ihtimali karşısında bile not indirmek için pusuda bekledikleri bilinen bir gerçek. Bunu hep yaptılar. Moody's not indirimini darbenin hemen ardından yaparken Türkiye'nin ülke anlaşması olduğu Fitch ise Moody's gibi çok geç kalmadan iki bin on yedi yılında Türkiye'nin notunu tekrar yatırım yapılabilir seviyenin altına indirdi. Şimdi ise Türkiye'ye karşı takındıkları bu haksız tavrı gerekçelendirmede ve notlandırmadaki yanlı ve haksız tutumlarına bahane üretmede kafa yormak zorunda kalacaklar. Tabii ki çok zorlanacaklar. Çünkü Türkiye'nin ekonomik görünüm olarak daha iyi konumda olmasına rağmen diğer ülkelerden düşük notlandırılmasını açıklamak kolay olmayacak kredi derecelendirme kuruluşları için.